Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Buyurun şöyle oturalım. Buyurun.
Emre Bey, çok vaktiniz olmadığını biliyoruz. O yüzden çok fazla vaktinizi almayacağız ama vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Evet, gerçekten yoğun. O yüzden fazla zamanım yok. Lütfen kusura bakmayın.
Anlıyorum. Sıla Hanım servetini yönetmeniz için size vekalet de verdiğinden sorumluluklarınız iyice artmıştır.
Siz bunu nereden haber aldınız? Yani bu konu şirketimiz ve ailemiz için özel bir konu. Bunu duymuş olmanız şaşırtıcı.
Bu da meslek sırrımız Emre Bey.
Özdemir Holding Türkiye ekonomisini yönlendiren önemli şirketlerden biri. Şimdi bu servetin idaresi Sıla Hanım'a kaldı. Fakat kendisi çok genç ve iş hayatında tecrübesi de yok. Bu konuda ne yapmayı planlıyor?
Arkadaşlar, Erkan Bey Sıla Hanım'a sadece büyük bir servet bırakmadı. Bu serveti yönetmesine yardımcı olacak işin ehli bir ekip de bıraktı. Onun için işler aynen devam edecek.
Peki Sıla Hanım ne zaman işlerin başına geçecek?
Kendisi sanırım Roma'da. Cenazeye de katılmadı. İstanbul'a ne zaman döneceği belli mi?
Kendisini iyi hissettiği zaman tabii ki işlerinin başına dönecektir.
Roma'daki arkadaşlarımız Sıla Hanım'ı bütün otellerde aradılar ama kendisine ulaşamadılar. Bunun sebebi nedir?
<laughs> Çok basit. Demek ki kendisine ulaşılmasını istemiyor. Arkadaşlar dediğim gibi vaktim çok az. O yüzden lütfen kusura bakmayın.
Son bir soru Emre Bey. Lütfen.
Hı hı.
Yönetim kurulunda kararları Sıla Hanım yerine sizin aldığınız söyleniyor. Sıla Hanım bu kararı neden verdi? Aranızdaki özel ilişkinin bu kararla bir bağlantısı olabilir mi?
Bakın arkadaşlar, bu konuda takdir Sıla Hanım'ın. Ayrıca Erkan Bey hayattayken de ben bu şirketin avukatıydım. Şimdi de Sıla Hanım yerine toplantılara katılıyorum. Ama kararlar hala Sıla Hanım'ın. Ayrıca zannettiğiniz gibi bu durumun aramızdaki ilişkiyle de uzaktan yakından bir alakası yok. Şimdi lütfen, müsaadenizle bir toplantıya katılmak zorundayım.
Zaman ayırdığınız için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Emre Bey, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
İyi günler.